Merhaba hocam.
Merhaba. İyi Alara, sen nasılsın?
Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Bugün yine haftadan kalanlar için buluştuk.
Evet, beraber değerlendireceğiz.
Evet, hemen başlamak istiyorum.
Lütfen bekliyorum.
Çok güzel bir haberle başlayacağım.
Tamam.
Ee, Hayvan Hakları Yasası sonunda kabul edildi.
Evet, kesinlikle çok güzel bir haber. Yani ben çok sevindim çünkü kendi hayvanı da olan, evcil hayvanları da olan bir kişiyim ve çok seviyorum hayvanları. Tabii ev içerisinde değerlendiremiyorum çünkü çok temizliğine ve sterilizasyonuna inanamadığım için ve kızım biliyorsun daha önce konuşmuştuk, kalp ameliyatlı olduğu için evde bir hayvanı bulundurmak, onu riske atmak gibi geliyor şu an için. Belki ileride fikrim değişir ama bahçemde hayvanlarım var. Çok da seviyorum ve yasaya gerçekten çok sevindim. En azından güzel bir habere başladık.
Evet, en azından güzel bir şeyle başladık.
Evet. Evet.
E, mutlu olduk, onu söyleyelim.
Ya burada mesela o haberde de en çok, daha doğrusu yasada da en çok hoşuma giden şey evcil hayvan ya da sokak hayvanı arasında bir fark gözetilmiyor. Eskiden biliyorsun sadece evcil hayvanlar üzerine yoğunlaşmış, sokak hayvanları neredeyse hiçe sayılmıştı. Bu açıdan benim için çok sevindirici bir haber oldu. En azından hayvanları dahi gruplamamak gerektiğini öğrenmeye başlamıştır insanlarımız diye tahmin ediyorum.
Evet, umarım ve biraz da olsa şiddeti azaltır diye umuyoruz en azından.
E, bence azaltır, bence azaltır.
Birazcık daha üzücü bir habere geçiyorum. Bilirsiniz sekiz Temmuz iki bin on sekizde bir kaza yaşandı Çorlu'da.
Evet.
Bir tren kazası.
Çok üzücü, evet. Evet, sinyalizasyon hatası dendi.
Ne yazık ki.
E işte denenmeden trenlere binildi dendi. Belli bir altı aylık deneme periyodu yapılmadan tren yolu açıldı dendi. Ama sonuç, yani ne olduğunu bilmiyorum ama sonuç ciddi bir can kaybımıza neden oldu. Vatandaşlarımızı kaybettik. Çok üzücü bir kazaydı.
Evet, yirmi beş kişiyi kaybettik ve hala daha bu soruşturmanın devam ettiğini ve hiçbir sonuca da açıkçası varılmadığını biliyoruz.
Evet, evet, evet. Yani çok zor. Yani ben şöyle düşünüyorum. Tiye almak diye kabul edebilirler ama herhalde uzaylıların falan bu işi koordine ettiğini falan düşünüyorlar herhalde. O yüzden çözemediler diye tahmin ediyorum. Bilinmez bir müdahale olduğunu düşünüyorlar herhalde. Ya çok zor bir şey değil. Bir tane tren rayı var. Üzerinde giden bir vagon var. Bir de bunun koordinasyonu var. Yani üçünden birinde suçtur başka kimse. Ben yapmadım, onu söyleyeyim. Yani hani böyle bir şey. Ben neden olmadım? Ya bu üç nedenden biri bulunamaz mı üç sene içerisinde? Bulunamaz herhalde ya. Burası Türkiye olduğu için bulunamaz diye tahmin ediyorum. Çok üzücü.
Evet, ne yazık ki tekrar başsağlığı dileyelim herkese.
Evet. Tabii çok üzücü, çok çok üzüldük. Ailelerine tekrar başsağlığı diyelim. Ee, ölenlere de tekrar gani gani rahmet eyleyelim.
Evet, bak. Bir vatandaşımız bir muhabirin sorusu üzerine şöyle bir yorumda bulunuyor. Şu an Cumhurbaşkanımızın saraylarda yaşaması gerektiğini, aslında diğer ülkelere karşı gücümüzü göstermek için bunun çok etkili bir yol olacağını ve bu ekonomik krizde de olsak dahi şu an hani bunun yapılması gerektiğini, ta o zamanlar Anıtkabir'in çok çok büyük paralara mal edildiği gibi bir yorumda bulunuyor.
Yani şöyle, orasında tabii ki herkesin kendi görüşüdür. Bu ülkedeki bizim en güzel özelliğimiz senle herkesin görüşüne saygı duyuyoruz. Bir vatandaşın bu şekilde görüş bildirmesi ve bunu düşünmesi kötü bir şey değil. Yani kendi Cumhurbaşkanını dünyanın en büyük sarayına layık görmesi çok güzel bir şey. Değerlendirmek lazım. Demek ki Cumhurbaşkanımız o vatandaşa seslenebilmiş, el uzatabilmiş. Kötü bir şey değil. Cumhurbaşkanı zaten cumhur kelime anlamıyla hepimizin başkanıdır. Yani vatandaşa seslenmesi güzel. Vatandaşın bir cumhurbaşkanını dünyanın en büyük sarayına layık görmesi de bence çok güzel bir şey. Kötü bir şey değil. Burada şimdi eleştirilecek bir şey yok. Eleştirilecek taraf, ben o videoyu izledim. Herhangi bir karşıdaki, ya niye böyle bir ekonomik krizde, spikerin sorduğu soruyu söylüyorum. Niye böyle bir ekonomik krizde sarayda yaşasın dediğinde Anıtkabir kaça yapıldı? Şimdi asıl üzücü taraf bu taraf. Birincisi Anıtkabir Atatürk yapmadı. İkincisi eminim o kadar pahalıya mal olmamıştır. Üçüncüsü, bu sevindirici taraf benim için. Bu ülkede iyi ya da kötü ne olursa olsun muhakkak ucu Atatürk'le kıyaslamaya gidiyor. Ne kadar büyük bir lidermiş değil mi? Yani seksen yüz sene önce yaşıyorsun, bu ülkede bir şeyler yapıyorsun, yıllarca seni yok etmeye çalışıyorlar, hiçe saymaya çalışıyorlar. Ama bir Cumhurbaşkanlığı sarayından sonuç Anıtkabir Atatürk'e bağlanıyor. Bir bilmem neden Atatürk'e bağlanıyor. Başka bir yerden Atatürk'e bağlanıyor. Japonya'da Atatürk'ün hayatının ve yaptığı inkılapların ders olarak okutulduğunu biliyor musun? Okullarda ders olarak okutuluyor. Demek ki bu kadar değerliymiş ki biz her sonucu Atatürk'e bağlayabiliyoruz. Saray konusuna gelirsek de tabii ki benim Cumhurbaşkanım da dünyanın en büyük sarayında otursun. Ama şöyle düşünüyorum, ben burada çok ufak bir eleştiri yapayım. Amerika'nın başkanının oturduğu yerin adı ne? Biliyor musunuz? White House diye geçiyor. White House. Beyaz Saray diye Türkçe'ye çevriliyor değil mi? White House'un Türkçe karşılığı nedir? Beyaz ev. Yani mütevazilik bir şey kaybettirmiyor. Ama biz başkasının yaptığı ve adına beyaz ev dediği yere bile Türkçe'ye çevrilirken Beyaz Saray diyoruz. Biz saraya düşkünüz bence.
Bence de o bizim millet olarak özelliğimiz.
Evet, millet olarak bir özelliğimiz var. Bence bu kadar düşmeye gerek yok. Ama tabii ki Cumhurbaşkanı'nın güzel yerlerde oturması, güzel hizmetler yapması beni gururlandırır, üzmez.
Ne mutlu. Tabii öyle düşünebiliriz.
Evet.
Doğru. Bir de şöyle bir olay yaşandı. Ee, Akbank'a yirmi dört saatten uzun bir süre ulaşamadık ülke olarak.
Of söyleme Alara, ben seninle video çekimine başlayacağız.
<laughs>
Bir ev e, projemiz vardı. Evi almak için Akbank'tan yardım istedik diyelim. E, kredi kullandık ve Akbank'ta da mevduatımız vardı. Yani evin geri kalan kredi harcı parayı da oraya yatıracaktık. Üç gündür bekliyoruz. Yani gerçekten çok çok üzücü. Ya çok komik. Ben bekledim artık, ev sahibini de aradım. Dedim ki Akbanklıyım ben. Tamam hocam o zaman falan dedi. Hani o da artık biliyor. Herkes biliyor. Çok ve İşin ilginç tarafı siber saldırı mı diye cümleler ediliyor. İşte siber saldırı var vesaire var. Akbank'ı arıyorum. Diyorum ki hani Akbank'ı arıyorum derken benim çalıştığım şubenin müdürüyle konuşuyoruz. Çok da sevdiğim biridir. Diyor ki hocam hayır planlı. Ya planlı bir böyle bir çökme mi olur? Yani çok güzel Twitter'ı takip ediyor musun bilmiyorum ama o kadar hoş şeyler paylaştılar ki Akbank ana bilgisayarı diye Akbank'ın bütün işletim sistemi I B M'deymiş. I B M'in bundan yaklaşık yirmi beş sene üret, önce ürettiği bilgisayarı koymuşlar. İşte budur, ana bilgisayar buymuş demişler. Ya o kadar komik ki bir tanesi şey yazmış. O gün kapandığı gün en fazla prim yapan Bitcoin türevini demiş ki ben bankanıza kredi için başvurmuştum, aldığım bir milyon lirayla bu Bitcoin'i alacaktım. Benim zararımı kim karşılayacak demiş. Yani böyle T'ye düşmek bence çok utanç verici. Muhtemelen zaten C E O'su vesairesi muhtemelen C F O'su değişecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'nin neredeyse en köklü ailelerinden birinin bankası burası. Sabancı grubunun bankası ve profesyonel yönetimdeki aynı Akbank'ın aynı internet sitesi ve aynı bankacılığı bundan iki sene önce dünyanın en iyi internet bankacılığı ödülünü aldı. Onu da unutmayalım. Gerçekten yine gurur verici bir şeydi. Ama çok üzücü ya. Yani insanlar, şimdi biz böyle tabii ki ben de sıkıntı çektim ama karşımda anlayışlı bir ev sahibi vardı. Peki gerçekten kredi ödemesi, senet ödemesi ve bankada, bu bankada hesabı bulunanlar, başka yere para aktarıp ödeme yapacaklar, maaş ödemesi olanlar. Burası komik değil. Gerçekten markette insanlar kredi kartı çekememiş ve ürünleri iade etmek zorunda kalmış. Çok üzücü. Yani eğer böyle bir şey planlıysa daha da üzücü. Onu söyleyeyim. Ben olsam, Akbank'ın yerinde olsam siber saldırı derdim. E çünkü öteki türlü eğer planlı bir hareketse İnsanlara niye haber vermiyorsunuz? İnsanları niye mağdur bırakıyorsunuz? Çok üzücü. Ben de üzüldüm ama Allah'tan anlayışlı bir ev sahibim vardı.
Evet, iyi ki iki bin yirmi bir senesinde markette ürün bırakmakta bize nasip oldu, evet.
Çok üzücü oldu. Ya utanır insan ya. Ben çok utanırdım, öyle söyleyeyim. Çok utanırdım.
Güzel bir habere geçmek istiyorum.
Evet.
Önce bir videosunu izleyelim isterseniz. Merve isimli bir hentbol sporcusu diyelim. Bir genç kızımız çok güzel bir konuşma yapmış.
Evet. Evet.
Önce birlikte onu izleyelim, sonra konuşalım.
Olur. Olur bakalım.
İlk başladıklarında sen kızsın, şort giyemezsin. Sonra erkeklerin yanında oynayamazsın. Hep beni dışladılar erkeklere göre. Erkek hocalar var, tişört falan giyemezsin, oran buran görünür dediler. Sonra ben de dedim hayır, ben niye oynamayayım? Ben o zaman kendime bir söz verdim, dedim ben kendi köyümün kız çocuklarının kaderini ben kendim değiştireceğim. Ondan ben de şu, bu zamana geldim, kendim dedim hem çalışacağım hem kendi mesleğimi yapacağım hem de sporla devam edeceğim ki onların o ön yargılarını da yıkayım. Ondan da hep spora devam ettim, hiç bırakmayı da düşünmüyorum.
Evet, ne düşünüyorsunuz? Dinlemek istiyorum.
Tek cümle edeceğim. O kızın iki tane o akan gözyaşıyla bu ülkenin tamamını batırırdım ben. Açık söyleyeyim.
Yani bir kızın şort giyecek diye bir spordan mahrum bırakılmasını, bu zihniyeti ben ne, bir şey söyleyeyim. Çok ağır cümleler ederiz de malum yayında olduğumuz için etmeyelim. Ama kız başarmış yani, bir şekilde başarmış. Aslında zaten ülkemizdeki kadınların çoğu böyle değil mi? Yani hani önlerine çıkarılan bir sürü zorlukla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Ama çok şükür çok kuvvetli kadınlarımız, Atatürk kadınlarımız var ki bunların her birini tek tek aşıyorlar. Yani helal olsun diyeyim, ne diyeyim?
Evet, helal olsun. En güzeli o, helal olsun.
Vallahi evet, bu çok mutlu. Yani ben videoyu izledim. Daha önce de izlemiştik zaten. Çok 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 mutlu, gurur verici bir tablo.
Mehmet Ceyhan'ın bir açıklaması var, Profesör Doktor. Kendisi şöyle dedi: e, karpuz seçimini bile deneyimine güvenip karpuzcuya bırakan halkın salgın ve aşı konusunda uzman kesilmesi beni öldürüyor. Ve çok eleştirildi bu yorumu. Çok fazla tiye de alındı. Siz bu konu hakkında ne düşünürsünüz?
Şimdi bu konu hakkında benim düşündüğüm iki üç tane şey var. Tane tane söyleyeyim sana. Birincisi, Mehmet Ceyhan çok değer verdiğim, sözlerine güvendiğim, Türkiye'de gerçekten süreci bence en doğru takip ettiğimiz isimlerden bir tanesi. O yüzden şahsen tanışmıyoruz ama çok değer verdiğim birisi. Buradaki diğer kısma geçersek, karpuzu bile karpuzcuya bırakan. Burada da bir sıkıntı var. O da şu Alara. Bu aşı hakkında, bak benim şahsi fikrimi söylüyorum. Herhangi bir aşı hakkında kimsenin hiçbir şey bildiğini düşünmüyorum. Çünkü bu aşılar yeni çıktı. Şey mi bekliyorlar insanlar? Bu konuda birisi bir ordinarius profesör çıksın ve konuşma yapsın. O da yapamaz. Çünkü bu aşılar yeni yeni yapılmaya başlanıyor. Tamam, faz bir, faz iki ve faz üç aşamalarını geçmiş, yani deneysel aşamaları geçmiş ve insanlara uygulanan bir. Ama orada da bir sıkıntı var. Dünya Sağlık Örgütü hızlı onay verdi. Çünkü o vermek zorundaydı. Salgın alıp başını gidiyordu. Orada benim daha önce sosyal medyada da söylediğim bir cümlem var. Yaptırmayacak insanlar yaptırmayabilir. Kimseye zorla aşı da yapılamaz. Yaptırmayacak insanlar yaptırmasın. Ama e, bunun karşılığında işte şu olsaydı, ben sana şöyle anlatayım. Ben ilk aşı muhabbetini e, hastalık salgın çıktıktan sonra bir sevdiğim bir ablamla beraber konuşmuştuk burada. Hangi aşının etkinliği, etkisizliği hakkında konuşurken Sinovac o dönemde biliyorsun ki e, çok etkili olmayan gruptaydı. Etkili ama çok etkili olmayan gruptaydı. Onun yerine Pfizer-BioNTech çok daha etkili gözüküyordu. O dönemde herkes bana biz niye Çin aşısı oluyoruz? İşte Fahrettin Koca Sayın Sağlık Bakanımızın tipini Çinli'ye benzetip işte ilk aşıyı oldu diye geyikler dönüyordu. Şimdi BioNTech geldi. Bu sefer Sinovac yok artık. Çünkü Sinovac aşısını artık almıyor Sağlık Bakanlığı. Böyle olunca e, Sinovac olsaydık yaptırırdık. Bence yaptırmaya niyetleri yok. O yüzden de devamlı eleştirmek, bilmedikleri, ya hekimler bu konu hakkında bir şey bilmiyor. Açık söylüyorum. Yani bugün çıksın birisi desin ki ben BioNTech aşısının on yıllık sonuçlarını biliyorum. Sinovac aşısının on yıllık sonuçlarını biliyorum. İşte ya da Moderna aşısının on yıllık sonuçlarını kimse bilmiyor ki. Görülen o ki aşı yapılan kişilerde hastalık oranı gittikçe azalıyor.
Daha az hastalığa yakalanılıyor. Evet, komplikasyonları var. Kardiyomiyopati, yani kalple ilgili rahatsızlıklara neden oluyormuş. Ama bu oran o kadar düşük bir komplikasyon gibi gözüküyor ki hala aşıya devam ediyoruz. E, salgın görüyorsun işte aşı yapmaya rağmen delta varyant alıyor başını gidiyor. Demek ki aşı bile delta varyantına istenildiği kadar etkili değil. O zaman bu insanların bu konuda bu şeye benziyor biliyor musun Alara? Çok sevdiğim, isim vermeyeceğim, çok sevdiğim bir kişi. Büyük bir üniversite hastanesinin ameliyathanesindeki oda personeli, hemşireden bahsetmiyorum. Odada malzeme getirip götüren personel, yardımcı personel. Bir gün ameliyathanede kantinde oturuyoruz işte. Dedim ki ya bu ne olacak işte böyle oldu, şöyle oldu. Arkadaşlarla konuşuyoruz. Geldi karşıma oturdu. Ekonomi hakkında konuşuyorduk. Dedi ki hocam dedi bak dedi dış borcumuz şu kadar azaldı, iç borcumuz şöyle oldu, böyle oldu. Anlatıyor ama işte dolar üzerinden Merkez Bankası'nın rezervi şudur budur filan. Ya dedim ki ismini söyleyerek, şimdi zikretmeyeyim diye söylüyorum. Ya dedim nasıl durumun, iyi misin? Dedim ki bu arkadaşımızın, kardeşimizin bir abisi hapishanede, bir abisi vefat etti. Hapishanedeki abisinin eşine de, vefat eden abisinin eşine de bu çocuk bakıyor ve inanılmaz çalışıyor. Gündüz burada çalışıyor, gece taksicilik yapıyor. Bununla birlikte o kadar zor şartlarda çalışıyor ki dedi ki abi çok zor durumdayım. Çok zor durumdayım. İşte şöyle yetiştiremiyorum, böyle yetiştiremiyorum. Yengesinin bir küçük çocuğu var, abisinin küçük bir çocuğu var. Ona bez almaya bile para biriktiremiyorum vesaire gibi çok üzücü bir açıklamada bulunurken dedim ki ya hani e, yine ismini ifade ederek dedim ki bak senin mikroekonomin çok kötü durumda. Makroekonomiden sana ne? Yani sen bu ülkenin geleceğini değil, ilk önce küçük çemberini kurtar. İş ona benziyor bu işlerde de. İnsanların devamlı böyle biontech hakkında veya işte Sinovac hakkında ya da salgın hakkında. Salgın diyor ki, ben de geçen duyuyorum. Salgın diyor ki ben eşim yakalandı, ben yakalanmadım, bu salgın yalanmış. E eşin yakalanmış daha, daha, daha ne olsun yani, hani yakınlarını kaybetmişsin. Senin çevrenden var mı yakalanan Alara duyduğun? Yani bu ülkede ben şöyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir ailede anne baba çocuk olmamış olabilir ama teyze, dayı muhakkak biri yakalandı. Yakın bir çevrede de o aileyi geçen biraz daha büyük bir çemberde de bir kişi vefat etti. Muhakkak vardır tanıdığınız vefat eden. Benim çok var. E şimdi böyle bir salgında herkesin yorum yapması çok üzücü.
Evet, dediğiniz gibi bizim de hem etrafımızda çok hastalığı geçiren oldu hem de tek kişi de değil, birçok insan vefat etti.
Evet, evet.
Dolayısıyla inanmamak da
Yani evet, yani hani bu inan işte salgına inanmıyoruz, aşıya inanmıyoruz. Bize çip yerleştiriyorlarmış. Ya bırakın gözünü seveyim, bırakın ya. Yani ne çipi gözünü seveyim. Bu kadar değerli misiniz? Yani hani bu kadar değerli misiniz? Einstein dünyanın en zeki adamlarından biri, ona çip yerleştirseler anlarım da. Hani bana neyini yerleştirecek adam çipin? Yani ben benden ne elde edebilir, ne veri alabilir? Bir de bizim Türk milletinde şöyle bir şey var. Ben de bir Türk olarak gurur duyuyorum kimliğimle ama bizim niyeyse böyle spermlerimizle ilgili bir problem var. Yani diyorlar ki bizim sperm sayımızı azaltacaklarmış, şöyle olacaklarmış. Yapmayın. Yani bu bir salgın, bu ciddi bir olay.
Bu spermlik, yumurtalık, şunluk bunluk bir olay değil. İnsanlar ölüyor ve delta varyantı üzücü bir şekilde, ki ben böyle tahmin etmiyordum, aşı ciddi miktarda Fahrettin Bey sağ olsun hem de Sayın Cumhurbaşkanım sağ olsun bu konuda çok destek verdiler ve çok hızlı bir şekilde aşılanmaya geçtik. Çok fazla aşı temin ettik. Uğur Bey'in aşıyı üreten kişinin de sayesinde çok hızlı bir aşılanmaya geçtik. E Bu, bu sayede ben salgını bizde de çok ciddi kırım olacağını düşünüyordum. Ama e, sonuçta şuna gitti iş. E, delta varyantı bir şey çok hızlı bir şekilde ilerliyor. E, İnşallah aşı olurlar. Ne bileyim, ne diyeyim Alara? Yani akıl fikir versin herkese diyeyim. Herkes de eleştirir gibi olduk ama tam tersine bu konuda çok düzgün yorumlar da yapanlar var. E, yaşlı teyze diyor ki ben gördüm kol kola girmişler, günden geliyorlarmış, biz komşumla aşılandık diyor. Ya bunlar da var, unutmamak gerekiyor. Biraz sağduyulu olmak gerekiyor bu konularda.
Nasıl olsa on yıl sonra ne olacaksak bütün dünya hepimiz aynı şey olacağız. Bir şey olunacaksa da yani öyle düşünüyorum.
Valla bize evet yani bize ayrı bir şey yapıldığını zannetmiyorum. Tabii ki şu da büyük bir avantaj. Aşıyı üretenin de Uğur Bey olması ya ve eşi olması e, çok büyük bir avantaj. Çünkü e, insanların en azından korkusu işte e, bilmem ne üretti hep var ya işte dış güçler, dış mihrakların şeyi bu diye. Hayır, bizim bilim adamımız yaptı bu aşıyı. O yüzden bize çipli aşı göndermemiştir diye tahmin ediyorum Ali Aracığım.
<laughs> Bence de bize yapmamıştır.
Yapmamıştır.
Eğlenceli bir şeyle bitirelim istiyorum bu kadar aşıdan da konuştuktan sonra.
Tamam.
Kütahya'da bir otogarda birkaç vatandaşımız aşıyla alakalı mizahi bir video aslında çekmişler. Video çekmemişler de onları vatandaşlarımız çekmiş.
Evet.
Bir önce izleyelim onu da isterseniz.
Olur.
Sonra devam edelim.
Olur.
İstanbul'a, İstanbul'a, İstanbul'a. Sinovac, Sinovac, biontech, biontech, Sinovac, Sinovac, biontech, Sinovac, biontech. Sinovac, Sinovac, Sinovac. Metro Konya'nın İstanbul'a, İstanbul'a, İstanbul'a. Sinovac, Sinovac, biontech, biontech, Sinovac, Sinovac, biontech, Sinovac, biontech. Sinovac, Sinovac, Sinovac. Ee, bence çok komik.
Ben, yani ben şöyle çok yaratıcı buldum. Yani hani yaratıcı derken şöyle, durum evet kötü. İnsanlara o personelleri unutmamak gerekiyor. Yani o personeller çok zor şartlarda çalışıyorlar. Devamlı aşı yapmak, devamlı temas olma ihtimali yüksek kişilerle karşılaşmak büyük bir risk. Ve buna rağmen eğlencesini, içindeki o mutluluğu kaybetmemişler. Ben tamamen böyle gördüm. Çok hoşuma gitti yani. Ama belki acaba şöyle mi olsaydı? Gerçekten böyle mi? Yani bu senaryoda, komik senaryoda olduğu gibi mi olsaydı? İnsanlar daha mı fazla aşı olurdu acaba? Bir tarafta Sinovac diye bağırsa ya da Alara şöyle bir şey olabilir miydi? Mesela biliyorsun bu Çin aşısı, biri Alman Türk diyelim aşısı, diğeri de biliyorsun Rus aşısı var. Mesela Bunları o bölgenin erkekleri ve kadınları mı temsil etseydi? Acaba o zaman sen hangi, ya da sana sormayayım, Berk hangi aşıyı olurdun o zaman? Bu ırklardan hangisinin aşısını olurdun bilmiyorum ama ben tahmin edebiliyorum. Rus aşısını olurdu, Sputnik V olurdu, bana öyle geliyor.
Ben de edebiliyorum, evet. Evet, evet.
Yani mizahı buluşturmak bence güzel bir şey. Ben çok beğendim.
Çok eleştirildi ama çok eğlenceli.
Eleştiri bizim ya bizim de bu videolara biliyorsun bir sürü eleştiri geliyor. Gelsin, önemli değil. Eleştiri de güzel bir şey. Pozitif olduğu sürece sorun yok. Ama bazıları tabii ki e, neyse ona gitmeyeyim. Ya manken Aysun Kayacı'nın bir lafı vardı. Bazen de aklımıza o gelmiyor değil. Onu ta- savunmuyorum ama o gelmiyor da değil yani. Öyle değil.
O da elde değil işte. İster istemez geliyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Ya bu hafta biraz daha güzel şeyler konuştuk.
Evet, böyle konuşalım.
Evet, gündem.
Yani bu işte daha geçen haftaki konuştuklarımız gerçekten çok üzücüydü. Bu hafta da üzüldüğümüz genç kızımız var. Ee, ama e, pozitif şeyler de bu ülkede olmaya devam ediyor. Hep söylediğim şey, e, pozitif kalmaya devam etmek zorundayız. Aksi takdirde Türkiye değil, dünyada da aynı şeyler geçiyor. Yani bizim başımızdan geçenlerin birçoğunu Amerika'da yaşıyor, İngiltere'de yaşıyor. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Vatikan İngiltere'de değil, olur mu? Yani hani bir e, coğrafi bilgi olsun. Hani o videoda geçmişti sadece. Prim yapmamak için izlettirmedim, farkındayım. Ama e, Vatikan İngiltere'de değil.
Evet, sadece o yüzden.
E, o yüzden biraz bilgiyle konuşursak daha iyi olur.
Ee, biz bir şeyler öğrenecekmişiz ya, bence onlar da bir şeyler öğrenebilirler.
Ya öğrenmesi lazım. Öğrenmeniz yaşı ve zamanı yok diye düşünüyorum. Her an öğrenebilir. Bizim atasözlerimiz bu. Bin bilsen de bir bilene sor diye. Bir sürü bu şekilde atasözümüz var. Unutmamak gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Alara'cığım.
Umarım haftaya çok daha güzel şeyler konuşabiliriz.
Bence güzel şeyler olmaya devam edecek bu ülkede.
İnşallah. Yine çok keyifli bir sohbetti.
Kesinlikle bir mukabil aynı şekilde çok mutlu ve keyifli bir sohbetti benim için de.
Teşekkür ederim. İzleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Evet.
Beğenilerini esirgemezlerse çok seviniriz. Bir dahaki
Alara söylüyorsa yapın lütfen ya. Çok çok emek harcıyor bu kız.
birlikte siz olmasanız olmaz.
O ben ben konuk konuk gibi bir şeyim. Asıl işleri yürüten Berk'le Alara.
Olur mu öyle şey hocam? Ee, utandım. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Utanma utanma canım. Emeğinizin karşılığını iade etmezsem şey olurum, üzülürüm. O yüzden söyledim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağ olun.